Evet arkadaşlar, iyi günler. Ee, sizlere bugün Altın Karma'nın on denemesi içerisindeki üç dört beş yayını inceleyeceğiz. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Altın Karma'nın denemesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar denemeyi. Deneme ilk başta ana sayfasını görüyorsunuz, yani ilk sayfasını. Ö S Y M tarzı. Aynı Ö S Y M girerken de yani daha girmeyen öğrenciler varsa tabi normal bu şekilde gireceksiniz. Türkçe paragraf soruları birebir diyebilirim. Tarz olarak birebir arkadaşlar. Hızlı geçiyorum biraz. Şöyle göstereyim biraz daha. Gördüğünüz gibi yani uzun paragraflar da var. Sorular güzel arkadaşlar. Çözdük daha önceden biz bunu. İnceledik yani. Sosyal sorulara birebir, yani yarı yarıya bilgi içerikli. Ee, ilk başta sınav yayını incelemiştik. Ondan daha iyi arkadaşlar. Yani soru bakımından, soru Y G S yakınlık bakımından, matematik de yakın zaten. Gördüğünüz gibi bu seneki Y G S birebir neredeyse. Bir tık daha üst arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı benziyor. Bir tık üstü sadece. Fen soruları çok orijinal ve özgün, öznel şey sorular. E, özgün sorular arkadaşlar. Bu bakımdan çözülmesi gereken bir deneme. Yani şu deneme, şu sorular falan gerçekten çok özel sorular yani. İnsanı geliştirebilecek sorular. Yanlış yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Yanlış yaparsınız ama kendinizi geliştirmeye bakın. Önemli olan odur. İşte böyle arkadaşlar deneme. Ee, üç dört beşi de bugün inceledik. Ee, küçük konuşmalar yaptık arkadaşlar deneme hakkında. Umarım faydalı olmuştur. Ee, sorularınız varsa hani videoyu kısa kesmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü YouTube atmak çok uzun sürüyor. Şeyimiz yeteri olmadı, e, internetimiz yeterince hızlı olmadığı için. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa ben yorum kısmında size açıklamasını yaparım. Gerekirse bir video daha çekeriz. O şekilde devam ederiz. Ama kısa video olmak zorunda kalıyor bu şekil. Onun için anlayış gösterin arkadaşlar. Abone olup tak-, e, abone olup takipte kalın. E, videoların devamı gelecek. Kolay gelsin.